İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlere kış günü hem sıcak olarak hem soğuk olarak tüketebileceğiniz güzel bir içecek tarifiyle geldim. Bu vitamin deposunun bütün malzemesini açıklama kısmına tam olarak yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle iki litre suyumu bir kaba aldım. İçerisine iki su bardağı toz şekerimi, iki kabuk tarçınımı, ee, bir e, böyle baş parmağından daha birazcık daha büyükçe zencefilimi doğrayarak ekledim. E, kırmızı renk versin diye küçük bir tane, büyük olmayacak çünkü çok büyük tadı bozar. Minik küçük bir tane şeker pancarını doğradım ve kaynamaya bıraktım. Bu e, şekerli suyum kaynarken ben narlarımı güzelce sıkmaya aldım. Yalnızca olgun nar seçin. Eğer olmamış nar seçerseniz o buruk tadı e, içeceğinizin tadını da buruklaşır. Benim yaklaşık dört tane narımdan e, beş yüz mililitre kadar e, nar suyu çıktı. Bu nar suyumu ben kaynayan e, şekerli, zencefilli, tarçınlı suyun içine ekledim. Şöyle bir taşım kaynattım, çok kaynatmadım. Ondan sonra e, bir kabın içerisine alarak ılımaya bıraktım. Ilıdıktan sonra çok fazla bekletmedim yalnızca. Çok bekletirseniz içerisindeki zencefil, tarçının tadı bozulacağı için içeceğinizin tadını da bozar. Ilımasını beklemeniz yeterli. Hemen süzdürerek kaba aldım. Dilerseniz bunu tekrar kaynatıp sıcak olarak tüketebilirsiniz ya da kaynatır kaynatmaz hemen çay gibi de e, içebilirsiniz. E, dolaba koyup, koyup soğuk da olarak tüketebilirsiniz. Yalnızca süzmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi içerisindeki otlar e, zamanla e, içeceğin tadını bozar. Bu vitamin deposu, sağlık deposu içeceği e, denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun, esen kalın.